Elazığ Şoförler Odası Başkanı Şevket Toraman yaptığı açıklamayla tatil öncesi sürücüleri uyardı. Toraman, özellikle araç bakımı yaptırmadan uzun yola çıkılmaması gerektiğini ifade etti.
Böyle bir günde bizlere bu yaz tatiline girmemiz, okulların tatil olması, işte vatandaşlarımızın tatile çıkması gerçekten ciddi anlamda işte trafik kazaları haliyle işte bizim çevre yolunda, Türkiye genelinde sıkıntı. Tabi bu arkadaşlarımızın yolda en en önemli konulardan birisi emniyet kemerleri. Ondan önce tabii ki öncelikle tatile çıkmadan aracının normal şekilde bütün işte bakımını, onarımını, yağ değişimini, işte silgilerini, sağ sol sinyal lambalarını, fuarlarını tamamıyla bakımdan geçirmesi özellikle şart. Çünkü bir uzun yol tatiline çıkıyor. İşte kendisi için de önemli. Ve bu yola çıkacak arkadaşlarımız öncelikle kendilerinden yeme içmelerine çok dikkat edecekler. 2 saatte, en az 2,5-3 saatte bir mola verecekler. Sıvı yiyeceklere özellikle dikkat edecekler. Yorgun olduğu kendini hissettiği zaman en azından bir saatte yani olsa bir gözünü yumsa, uykusunu almış olsa belki gideceği yere işte biraz daha gayret edeyim der ama Allah korusun bir anlık gözümü yumdum, kapattım. İşte bir hayata, bir ömre, bir aileye sebep oluyor.
Araç kullanırken mutlaka trafik kurallarına da uyulması gerektiğini aktaran Toraman, emniyet kemeri takmadan araçların hareket ettirilmemesi gerektiğini de söyledi.
En önemli konulardan biri de emniyet kemeri. Emniyet kemeri demek işte insanın hayatı demek. Yani insanı işte araçta yani işte önemli olan işte bazı arkadaşlarımız işte o emniyet kemeri yerine takılarak cihazın sesini susturmak için işte aparat denilen bir cihazı takıyor ama onu taktığı zaman kendinin hayatına sebep olacak şeylerin hesabını yapmıyor. Ama önemlisi olan o emniyet kemeri bizim için çok önemli. Sağ olsun zaten bu sene ilimiz bazında da bu emniyet kemeriyle ilgili Sayın Valimiz, Sayın Vali Yardımcımız, İl Trafik Komisyon kararıyla ilgili çok güzel bir çalışmalar yapıldı. Ondan da çok mutlu olduk ama bu işe de sürücü arkadaşlarımız %70 hemen hemen öyle sanıyorum ki yani uyuyor. İnşallah da uyuyacaklar. Şehir içindeki trafiğe gelince işte çok hassas olmamız lazım. İşte sağ sol sinyallerimize dikkat etmemiz lazım. Direksiyonda oturuş şeklimize dikkat etmemiz lazım. Yani bunlar önemli konular. İşte bir anlık dargınlık, işte maalesef direksiyondayken bir elimiz telefonda, bir elimiz işte şeyde. Yani bunlar en önemli dikkat edeceğimiz hususlardan biri.